Evet, Nisanur'la yeni bir video daha çekiyoruz.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Hmm, evet şimdi Nisanur e, arabasına binmiş. E, ayıcıkla araba oyunu oynuyor. Değil mi Nisanur?
Evet.
Evet.
Alışverişe geldik bu paketi almaya.
Biraz oyuncaklarına bakalım bakalım neler var.
Bu ayıcık var.
Ayıcık var.
Evet, büyük ayıcık daha var.
Hmm.
Büyük ayıcık bunları salmış.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm, bakalım bir.
Bu alışverişçi olacak.
Ayıcık. Hmm. Ha, ayıcığı bindir bakalım o arabaya. Evet.
Ben bunu aldım. Güle güle.
Bakalım ayıcığı.
Şimdi
Bindirecek Nisanur.
saçımızı kıralım.
E, poşette ne varmış?
Poşette şunlar var, göstereyim.
Bakalım poşette neler var. Nisanur'a aldığımız hediyeler vardı.
Bak. Kedinin maske.
Takın bakalım maskeni. Hmm. Evet.
Oldu mu?
Takın.
Hmm, takın. Hmm. Şunu çakmayı da takayım.
Ver bakalım bana. Bir saniye. Ver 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 ver. Evet, Nisanur şu anda
Bir maske.
maskesini takıyor.
Köpekli maske varmış bak baba. Bak baba, köpekli maske varmış.
Al. Şimdi takın bakalım şu bereni de bir görelim.
Bey takılabilirim.
Evet, Nisanur'a bir de bere almıştık biz.
Bey şakması değil mi baba?
Evet. Hmm. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Nisanur'un beresi harika oldu. Güzel oldu. Ben beğendim.
Ay. Baba şeyin bunun şeyini çıkartın. Çıkartayım baba bunun şeyini.
Hem çıkartabiliriz. Hı hı. Ama daha sonra çıkartalım istersen. Onunla uğraşmayalım şimdi.
Bu çıkmazmış bu.
Daha sonra hı hı. Onu kesmemiz lazım. Makasla kesmemiz lazım. Elimizi kesebilir o.
Bak makas getireyim mi? Makas.
Hmm. Yok, daha sonra keselim onu. Şimdi oyunumuzu bozmayalım. Maskelerimizi denedik mi? Taksana bir maskemizi.
Bunu değmedim.
Taka, takabiliyor musun sen? Bir maskemizi deneyelim. Değil mi? Evet, iki üç tane maske aldık. Değişik değişik kullanmak için.
Dur tamam.
Ne yapacağız arkadaşlarımızla? Ee, maskesini takacak sokağa çıktığı zaman, değil mi?
Hı hı.
Dur.
Yasak varken şey e, bunun üst var ya.
Tut. Tut bakalım beraber. Ben yardım ediyorum Nisanur'a. Evet, şu an Nisanur'a yardım ediyorum. Maskesini takacağız. Bir saniye, bir saniye, bir saniye dur. Evet.
Evet şöyle. Bakalım şöyle. Bu köpekli maske miydi?
Evet, köpekli
Bakalım arkadaşlar, beğendiniz mi köpekli maskeyi? Şöyle yakından gösterelim. Hmm.
Babamın da videosunu göstereyim mi baba?
Şu an mesela bunu. Bu maske güzel oldu. Hani bir de diğer diğer maskeye bakalım. Neredeydi o maske?
Burada.
Evet. Evet evet. Şimdi diğer maskesini de deniyor Nisanur. Hmm.
Ay dur baba.
Evet şöyle ben burayı takayım bir saniye. Hmm. Dur bir saniye, buraya da takalım. Şöyle.
Ay dur.
Bir saniye tut sen, maskeni tut sen. Bu saçlarından dolayı saçların bağlı değil ya. O yüzden oluyor. Bana bak şimdi. Bunu da denedik. Bir dakika, bir saniye, bir saniye. Evet. Maskesini de denedik. Nasıl oldu arkadaşlar? Nisanur'un maskesi. Bu da harika oldu.
Tamam bu.
Pembeli mi bu maske?
Evet ben
Çıkartma. Hemen niye çıkartıyorsun?
bir şey buldum.
Evet şimdi beremizi takalım. Bir de beremizi deneyelim.
Beni çak, beni taktıydı.
Şimdi Nisanur'a sürpriz yapmıştım bu hediyeleri.
Videosunu göstereyim.
İki tane maske, bir tane bere almıştık. Sen taktın ona. Onu o şekil olmaz ki, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Şöyle yapalım. Evet. Bir saniye şimdi. Bakalım şöyle. Evet. Şimdi takalım haydi.
Haydi.
Evet takalım şimdi beresini. Taşlığını çıkar. Taşlığından olmaz. Hmm, tak şöyle. Evet. Taktık. Bir saniye, bir saniye. Bunu ne yapacağız?
Böyle halı olunca böyle giyiniyorum.
Kar, karda mı giyeceğiz bunu? Ya da çok soğuk olduğu zaman havalarda. Şöyle bakalım şimdi.
Bunu da kapatabiliyorum bu.
Hmm, bana bak bakalım şöyle. Bana bu tarafa. Evet. Maskemizi de takalım bir.
Dur ben maskeyi takayım.
Hangisini takacaksın?
Kulaklarımı
Önce, önce ne yapalım? Önce maskemizi bir takalım. Dur. Önce köpekli maskeyi mi takalım? Hangisini takalım?
bunu takalım.
Onu mu takalım? Pembeyi. Tamam arkadaşlar, şimdi Nisanur'a ben yardım edeceğim. Maskesini takacağız. Hı hı. Yeni aldığımız için biraz zorlanıyoruz maskemiz. Aşağı indirme maskeni, evet. Bu şekilde olacak, tamam. Şimdi maskeyi taktık. Şimdi de beresini mi?
Evet.
Bereyi takacağız şimdi de. Evet. Şu şekil. Biraz şöyle yan çeviriyor şöyle. Bana bak şöyle dön bu tarafa.
Böyle takın önde.
Hayır bir saniye bir saniye. Gene biraz yan takıyorsun sen. Bu tarafa dönsene bana doğru. Ha? Dön dön. Bana doğru dön. Tamam. Evet. Evet. Şöyle bakalım. Şimdi Nisanur e, maskesini taktı. Beresini de taktı.
Sokağa çıkabiliriz bugün ama bugün yasak var değil mi?
Evet yasak var ama baba çocuklar var.
Evet, bugün bugün yasak var.
Çocuklar var dışarıda o çocuklar.
Hayır, çocuk falan yok, gitmişlerdir belki de onlar yoklar. Bugün yasak var. Bugün yasak olduğu için çıkamayacağız arkadaşlar. Çünkü kurallara uymamız gerekiyor sağlığımız için, değil mi?
Duvar var mı?
Yasaklara uymamız gerekiyor. Bakalım Nisanur merak etti. Dışarıda dedi çocuklar var dedi. Bakıyoruz.
Baba baba arabaya yasak mı?
Evet, şu an kimse yok dışarıda. Evet, bakıyoruz Nisanur'la birlikte.
Ama yasak ya vallahi arabaya. Bak
Evet, şu an kimse yok sokakta bak. Bu taraftan da bakıyor şöyle. Evet, şu an kimse yok sokakta.
baba ama şey bu adamlar var.
Evet. Evet, onlar bahçesindeymiş.
Biz de bahçemizde olalım.
Ay, çocukların dışarı çıkması yasak.
O zaman o zaman o zaman kapıyı kapatalım dışarıda.
Kurallara uymamız gerekiyor değil mi Nisanur? Kurallara uymamız gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Ne yapacağız şimdi arkadaşlarına söyle bakalım. Arkadaşlar da maskemizi takacağız değil mi? Ellerimizi yıkayacağız.
Hı hı.
Mesafemize dikkat edeceğiz değil mi?
Hı hı.
Evet. Çünkü hepimiz böyle yapmamız gerekiyor.
Evet.
Ee, hastalıktan korunmak için.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Hmm, ne yapacağız? Arkadaşlarına bir e, şey yap, el salla bakalım. Tekrar yeni videolarımızı çekmek için bir el salla.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Daha farklı yerlere gideceğiz.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Farklı yerlerde videolar çekeceğiz.
Evet, harika diyarlarına da
Tabii oraya da gideceğiz. Şimdi oyununu kurabilirsin. Tamam, maskemizi çıkartalım artık. Değil mi? Çıkartalım. Evet. Evet, Nisanur şimdi oyun oynayacak bakalım.
kaçtım da. Baba saklamaç oynayabilir miyiz?
Saklambaç başka zaman oynayalım. Şimdi biraz oyun kuralım.
Of ya.
Tamam mı? Evet.
Arkama oturdu. Zaten arkama oturdu.
Bak nasıl yapmışsın biliyor musun? Bak bu şekilde yapmışsın ya sen bunu. Böyle şöyle. Bunu buraya getirelim. Sen e, tamam bir dakika, burası kalsın orada. Çok yanaştırma öyle. Çok yanaştırma. Bak şimdi Nisanur Nisanur e, ayıcıkla yarış yapacak. Buradan bir tane daha ayı ayıcık alalım. Şunu alalım. Sen de küçük ayıcık.
Baba ama bu.
Şöyle. Evet, şu şekil bak. Bunu buraya koyalım. Değil mi?
Ya baba.
Bu, bu şekil.
Ama azıcık ağlar ki o azıcık.
Şöyle.
Ağlar.
Hı.
Ağlar o azıcık.
Evet. Sen de bunu al kucağına. Evet.
Başkasını aldım ya. Başkasını aldım ya.
Hmm. Buna bu ayıcıya giydirelim mi bunu, maskeyi?
Evet.
Şeyi.
Getir giydireyim ben.
Maskeyi takmıyor. Takalım mı buna da maske?
Hayır, onun maskesi olmaz ona.
Bereyi takalım o zaman. Dur, bereyi taktık ayıcıya.
Tamam.
Evet, şöyle yarış yapacaklar şimdi.
Bilmiyor ki. Gidilmiyor.
Hı? Nisanur'la ayıcık yarış yapacak değil mi?
Bakın gelsin. Ay ben istiyorum.
Ay sen şu tarafa koy.
Hmm. Küçük ayıcığı Nisanur kucağına aldı. Değil mi? Düşmesin diye.
Evet, bunu da aldım.
Evet.
Arkama aldım öbür ağacı.
Bunun alalım şöyle. Şu şekil.
Yaslandım o ağaca. Güzelce yaslandım o ağaca.
Evet. Evet, Nisanur şu an ayıcığı geçti gidiyor. Ayıcık orada kaldı. Ayıcık kaldı orada, evet.
Onu da süreyim.
Evet şöyle. Ayıcık böyle.
Baba onu sen sür. Onu sen sür.
Ben mi sürüyorum bunu? Evet şu şekil.
Sen sür.
Ayıcık da gidiyor. Nisanur ayıcığı da alıp gidiyor yanında. Evet.
İkimiz de kazandık ağacı.
Evet şimdi de geri geri gidin bakalım.
Şimdi sen de gel gel git.
Evet. Geri geri gidiyor Nisanur. Ayıcıkla. Onu da alıp gidiyor yanında. Evet arkadaşlar, Nisanur oyun kurdu. Umarım beğenmişsinizdir oyunu.
Hı hı.
Tekrardan hmm, video çekeceğiz.
Hı?
Video çekeceğiz ama beğeni yapsınlar değil mi?
Evet.
Takip etsinler.
Evet, like atsınlar.
Bir dahaki videomuzda bir dahaki videomuzda görüşmek üzere de.
Evet, görüşmek üzere.
Bay bay.
Like atın.
Like atın değil mi? Evet.
Like.
Umarım beğenmişsinizdir değil mi? Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.